Şu kazmayı koysan yeter yani.
Üç dört sene işe yaramayacak bu kazma. Hele de
Derin alan ya. Bayağı derin iniyor değil mi? Evet. Abi. Yani bunların yani veya işte orası açılıydı da çıktı. Yarasaların şeyi. Gayet güzel bu işler yani doğa. Yani böyle yarın kafama taş düştü böyle bir sıkıntı. Yok. Hiçbir ortam yok. Yarasa yok. Bak şuraya bak. Yarasa şuraya ne bitmiş bak, biliyor musun? Evet. Şeylere çekiyorsunuz yarasalar. Çekiyorlar, çekiyorlar.
Bu değil, buradan nasıl çıkıyor? Buradan nasıl çıkıyor?
Ne de abi. Abi ne güzel burası.
Ama buraya zaten ölçümü şu an mümkün değil.
Nasıl mümkün olacak?
Şu an köprü
Yani suyun akışına göre bir şeyler yapacaklar ama Metin Bey ne dedi bize?
Yani oradaki.
Bütün suyun derinliklerine belli.
Öyle zannetmiyorum derin olacağını.
Şöyle aşağı merdiven.
Kendi yaşam alanı var ya.
Evet.
Acaba ona müdahale etmiş olur muyuz?
Yok, her mağarada var. Her mağarada var.
Her
Ünye'de Yaz Konağı Mağarası'na teknik ekibimizle Büyükşehir olarak girmiş bulunuyoruz. Bugün buraya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler'in talimatları talimatlarıyla birlikte içeriye girdik. Tıpkı Enerji Bakanlığı döneminde sene iki bin üç M T A'yı görevlendirerek mağaranın incelemesini istemiş olduğu eski bakanımız bugün Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı olarak başlattığı işi bitirmek üzere bizleri talimatlandırdı. Bugün Yaz Konağı Mağarası'nın yaklaşık dört yüz ellinci metresindeyiz ve müthiş bir şelaleyle karşı karşıyayız. Arkamda gördüğünüz su doğal olarak yeraltı şelalesi olarak geçiyor. Burayı turizme kazandırmak amaçlı olarak teknik incelememizi bugün başlatmış bulunmaktayız. Yaklaşık takip eden süreçte de burayı önümüzdeki sezonlara kazandırmak adına çalışmalarımızı sürdüreceğiz.